Sinema tarihi notlarına hoş geldiniz. Bugün bin dokuz yüz altmış sonrası Türk sinemasını mercek altına alıyoruz. Yani hem büyük siyasi çalkantıların yaşandığı hem de sinemamızda önemli sanatsal atılımların yapıldığı iç içe geçmiş bir dönem.
Evet.
Sizin gibi karmaşık konuları hızla ve derinlemesine anlamak isteyenler için dopdolu bir sohbet bizi bekliyor sanırım.
Aynen öyle. Amacımız da bu zaten. Yani bu döneme damgasını vuran kilit yönetmenleri, akımları, önemli filmleri ele alacağız. Ama onları şekillendiren o çalkantılı sosyopolitik atmosferle birlikte düşünerek.
Hı hı.
Sadece filmlerin ne anlattığını değil, neden önemli olduklarını, o dönemin ruhunu nasıl yansıttıklarını anlamanıza yardımcı olmaya çalışacağız.
Harika. O zaman hemen başlayalım. bin dokuz yüz altmışlar. altmışların başı bin dokuz yüz altmış bir Anayasasıyla gelen bir özgürlük ve umut rüzgarıyla başlıyor sanki, değil mi? Böyle bir hava var.
Evet evet, kesinlikle bir umut havası var başta. bin dokuz yüz altmış bir Anayasası kağıt üzerinde önemli demokratik haklar getiriyor. Yani göreceli bir özgürlük ortamı yaratıyor.
Tamam.
Ama bu ortam aynı zamanda şeyin, siyasi kutuplaşmanın ve toplumsal hareketlerin de yükseldiği bir zemin oluyor. Yani bir yandan özgürlükler var, diğer yandan gerilim artıyor.
Anladım. Özellikle altmışların sonuna doğru.
Aynen, artan öğrenci eylemleri, işçi grevleri, hani o meşhur on beş on altı Haziran olayları vardır ya bin dokuz yüz yetmişteki. Bunlar siyasi tansiyonu iyice yükseltiyor.
Ve bu tansiyonun bir sonucu olarak da maalesef ordu siyasete müdahale ediyor. on iki Mart bin dokuz yüz yetmiş bir muhtırası.
Evet, anladığım kadarıyla bu sadece bir hükümet değişikliği değil, yani daha derin etkileri var.
Kesinlikle öyle. Muhtıra sonrası kurulan Nihat Erim hükümeti dönemi bir ara rejim olarak biliniyor ve oldukça sert geçiyor aslında.
Hı hı. Balyoz Harekatı diye bir şey var mesela. Aydınlara, solcu gençlere yönelik geniş çaplı tutuklamalar yaşanıyor.
Çok ciddi yani.
Çok. Türkiye İşçi Partisi gibi siyasi oluşumlar kapatılıyor. Deniz Gezmiş ve arkadaşlarının idamı, Mahir Çayan ve arkadaşlarının Kızıldere'de öldürülmesi gibi olaylar. Bunlar hep o dönemin travmatik olayları.
Peki bu baskı ortamı sinemaya nasıl yansıyor? Yönetmenler korkuyor mu, çekiniyor mu, yoksa bir yolunu bulup anlatıyorlar mı?
İşte orası biraz karışık. Bir yandan doğrudan bu olayları, yani idamları, çatışmaları anlatan filmler yapmak neredeyse imkansız. Sansür çok katı.
Anlıyorum.
Ama diğer yandan bazı yönetmenler ima yoluyla, metaforlarla dönemin ruhunu yansıtmaya çalışıyor. Ya da tam tersi, hani bu gerilimden kaçıp daha kişisel, apolitik gibi duran konulara yönelenler de oluyor.
Yani siyasi baskı hem susturuyor hem...
Endi dolaylı yollardan farklı ifade biçimleri aramaya itiyor aslında. İlginç bir dinamik.
bin dokuz yüz yetmiş üçte bu ara rejim bitiyor ama yetmişler boyunca da sular pek durulmuyor galiba. Ekonomik kriz var, siyasi şiddet var.
Evet, yetmişlerin ikinci yarısı tam bir kaos ortamı.
Bir yanda petrol kriziyle tetiklenen ekonomik bunalım, kuyruklar, yokluk. Başbakan Demirel'in o meşhur yetmiş sente muhtacız sözü tam da bu dönemi anlatıyor.
Evet, hatırlıyorum o sözü.
Diğer yandan da sağ-sol çatışması adı altında korkunç bir şiddet dalgası var. Sokaklar tehlikeli. bir Mayıs bin dokuz yüz yetmiş yedi Taksim katliamı, Abdi İpekçi gibi aydınlara suikastlar, Kahramanmaraş Çorum olayları, Alevi vatandaşlara yönelik saldırılar.
Korkunç olaylar gerçekten.
Ülke adım adım bir iç savaş atmosferine sürükleniyor resmen. Ve bu durum maalesef on iki Eylül bin dokuz yüz seksen darbesine zemin hazırlıyor.
on iki Eylül darbesi ise sanki on iki Mart'tan daha da kalıcı ve derin izler bırakıyor toplumda. Öyle.
Çok doğru bir tespit. Kenan Evren liderliğindeki Milli Güvenlik Konseyi yönetime el koyuyor ve çok daha sistematik, çok daha kapsamlı bir baskı rejimi kuruluyor.
Rakamlar da korkunç zaten.
On binlerce insan gözaltına alınıyor, işkence iddiaları ayyuka çıkıyor, sıkı yönetim mahkemeleri, kırk dokuz kişi idam ediliyor. Evren'in o dönemki asmayalım da besleyelim mi sözü durumu özetler nitelikteydi adeta.
Tüyler ürpertici.
Toplumcu yani sol düşünce ve örgütlenmeler sistematik olarak eziliyor bu dönemde. Çok ağır bir darbe vuruluyor.
Ve bunun yerine devlet eliyle yeni bir ideoloji mi pompalanıyor? Şu sıkça duyduğumuz Türk-İslam sentezi kavramı bu dönemde mi güçleniyor?
Tam olarak öyle. Solcun ve genel olarak eleştirel düşüncenin yarattığı boşluğu doldurmak amacıyla milliyetçi ve İslami değerleri bir araya getiren daha muhafazakar bir kültürel ve siyasi anlayış devlet tarafından destekleniyor, teşvik ediliyor. Bu eğitimden sanata kadar her alanı etkiliyor tabii.
Aynı dönemde başka neler oluyor? Özal dönemi ekonomisi, P K K.
Evet, Turgut Özal'la başlayan yeni liberal ekonomi politikaları ve ülkenin güneydoğusunda P K K'nın silahlı eylemlere başlaması da seksenlerin diğer önemli ve karmaşık gelişmelerinden. Yani çok katmanlı bir dönem.
Şimdi bu kadar yoğun ve travmatik bir siyasi arka planı konuştuk. Bunu bilmek, birazdan ele alacağımız filmleri anlamak açısından neden bu kadar kilit? Yani izleyici bu arka planı bilmezse neyi kaçırır?
Şöyle düşünün, filmlerdeki karakterlerin motivasyonları, yaşadıkları çıkmazlar, belki üstü kapalı toplumsal eleştiriler, göç, yoksulluk, kimlik arayışı gibi temalar, bütün bunları tam olarak kavrayabilmek için bu arka plan bilgisi şart.
Hı hı.
Mesela seksenler sonrası sinemada sıkça karşımıza çıkan o yabancılaşma, içe kapanma, geçmişle hesaplaşma temaları var ya, bunlar doğrudan on iki Eylül'ün yarattığı o apolitikleşme, o korku ve travma ortamıyla çok yakından ilişkili.
Evet.
Yani bu sadece bir film analizi değil aslında. Bir toplumun yaşadığı büyük sarsıntıların sanattaki izlerini sürmek gibi bir şey. Sizin için de bu bağlantıları kurmak filmlere bambaşka, daha derin bir gözle bakmanızı sağlayacaktır.
Çok net anlattınız, teşekkürler.
O zaman şimdi spot ışıklarını doğrudan sinemaya çevirelim. bin dokuz yüz altmışların başı, bu çalkantılı dönemin hemen öncesi veya başları diyelim. Metin Erksan ismi öne çıkıyor. Gerçek bir yenilikçi, bir öncü gibi, özellikle Gecelerin Ötesi filmiyle Yeşilçam'ın o alışılmış kalıplarını kırdığı söyleniyor.
Evet, Metin Erksan altmışların başında gerçekten çok farklı bir ses. Gecelerin Ötesi, bin dokuz yüz altmış yapımı, büyük şehre gelmiş, parayı tek değer olarak gören ve bu uğurda suça bulaşan bir grup gencin hikayesi. O zamanki Yeşilçam melodramlarından çok farklı.
Daha sert, değil mi?
Çok daha sert, daha gerçekçi bir bakış. İşte eleştirmenler bu filmi sıkça toplumsal gerçekçilik akımının başlangıcı olarak görüyorlar. Yani sinemada yoksulluk, sınıf çatışması, çarpık kentleşme gibi toplumsal sorunlara doğrudan eğilen bir yaklaşımın öncüsü. Ama şunu da belirtmek lazım, bu böyle organize bir akımdan çok Erksan'ın kişisel çıkışı aslında.
Anladım. Sonra çektiği Yılanların Öcü var bin dokuz yüz altmış ikide. Bu film sansürle epey boğuşmuş, hatta gösterime girmesi için Cumhurbaşkanı Cemal Gürsel'in müdahale etmesi gerekmiş diye biliyorum.
Doğru, doğru. Çok büyük mücadele veriliyor o film için. Yılanların Öcü, Fakir Baykurt'un romanından uyarlama, köydeki mülkiyet kavgasını, ağalık düzenini, ezen ezilen ilişkisini çok güçlü bir dille anlatır. Özellikle Aliye Rona'nın canlandırdığı Irazca karakteri unutulmazdır sinema tarihimizde.
Ve hemen ardından Susuz Yaz geliyor bin dokuz yüz altmış üç ve Berlin Film Festivali'nden Altın Ayı'yla dönüyor. Bu müthiş bir başarı. Türk sineması için uluslararası alanda ilk büyük ödül.
Kesinlikle bir dönüm noktası. Susuz Yaz'ın Berlin'deki başarısı çok önemli. Necati Cumalı'nın eserinden uyarlanan film, köy yerinde suyun kontrolü üzerinden gelişen bir güç mücadelesini, mülkiyet hırsını anlatıyor. Hülya Koçyiğit'in ilk filmi aynı zamanda.
Ancak bu başarının yanında bazı tartışmalar da olmuş sanırım. Eklenen erotik sahnelerle ilgili.
Evet, o dönem bu çok tartışıldı. Filme ticari kaygılarla eklendiği söylenen bazı erotik öğelerin asıl toplumsal meselenin, yani su kavgasının ve mülkiyet eleştirisinin önüne geçtiği yönünde eleştiriler yapıldı. Bu durum aslında sanatın ticari beklentilerle toplumsal mesaj arasında kurmaya çalıştığı o hassas dengeyi gösteren erken bir örnek. Sizin için de bu günümüz sinemasını değerlendirirken akılda tutulması gereken bir dinamik olabilir.
Erksan daha sonraki filmlerinde mesela Sevmek Zamanı bin dokuz yüz altmış beş veya Kuyu bin dokuz yüz altmış sekiz gibi işlerinde sanki bu doğrudan toplumsal eleştiriden biraz uzaklaşıp daha farklı arayışlara giriyor, daha biçimsel, daha estetik kaygılar mı ön plana çıkıyor?
Sevmek Zamanı'nın bir fotoğrafa aşık olma teması mesela. Çok sıra dışı.
Çok doğru bir gözlem. Erksan'ın sineması tek bir çizgide ilerlemiyor, zamanla evriliyor. Sevmek Zamanı inanılmaz bir film. Gerçeküstücü öğeler taşıyor, zamanının çok ötesinde, neredeyse deneysel. Bir surete duyulan aşk üzerinden varoluşsal temalara, imge ile gerçeklik arasındaki ilişkiye değiniyor.
Müthiş.
Kuyu ise çok daha sert, kadına yönelik şiddeti merkezine alan, izlemesi zor ama bir o kadar da güçlü bir film. Bu filmlerle Erksan, evet, toplumsal sorunlardan çok bireyin iç dünyasına, sinemanın kendi diline, estetik olanaklarına odaklanıyor. Bu değişkenliği de onun sürekli yeni yollar arayan, kalıplara sığmayan bir yönetmen olduğunu gösteriyor. Belki de en önemli mirası, Türkiye'de sinemanın sadece bir eğlence aracı olmadığını, aynı zamanda bir sanat dalı olarak ciddiye alınması gerektiğini göstermesidir.
Peki, Erksan'ın açtığı bu daha gerçekçi, toplumsal sorunlara değinen damarı takip eden başka yönetmenler de oldu mu altmışlarda, yetmişlerde?
Olmaz mı oldu tabii. Mesela Ertem Göreç'in Karanlıkta Uyananlar filmi var, bin dokuz yüz altmış dört yapımı. Senaryosu Vedat Türkali'nin. Türkiye'de işçi sınıfını, grev hakkını, sendikal mücadeleyi doğrudan konu alan ilk filmlerden biri olması açısından çok çok önemli. Dönemin siyasi atmosferinde oldukça cesur bir çıkış.
Başka kimler var?
Bir diğer kilit isim tabii ki Lütfi Akad. Özellikle yetmişlerde çektiği Gelin bin dokuz yüz yetmiş üç, Düğün bin dokuz yüz yetmiş dört ve Diyet bin dokuz yüz yetmiş beş üçlemesi. Bu üçleme köyden kente göç olgusunu ve bu sürecin insanlar üzerindeki yıkıcı etkilerini muazzam bir gözlem gücü ve derinlikle ele alır. Özellikle Gelin.
Evet, Gelin'i çok duyuyoruz.
Büyük şehre göç eden bir ailenin dağılışı, geleneksel değerlerle modern yaşam, para hırsı arasındaki çatışma o kadar etkileyici işlenir ki, Türk sinemasının başyapıtlarından biridir kesinlikle.
Lütfi Akad'ın bu üçlemesi gerçekten de göç temasını anlamak için referans gibi duruyor. Aynı dönemde Halit Refik de Gurbet Kuşları bin dokuz yüz altmış dört'le benzer bir konuya odaklanıyor. Yine köyden İstanbul'a göç eden bir ailenin hikayesi. Ama Refik daha sonra ulusal sinema diye bir kavram ortaya atıyor ve bu biraz tartışmalı galiba.
Evet, Halit Refik, özellikle altmışların sonundan itibaren Türk sinemasının Batı özentililiğinden kurtulması gerektiğine, kendi kültürel köklerine, halkın beğenilerine, kendi tarihine yönelmesi gerektiğini savunan bir tez geliştiriyor. Buna ulusal sinema adını veriyor.
Neden tartışmalı peki?
Şöyle, bir yandan yerli değerlere sahip çıkma isteğini yansıttığı için olumlu görülebilir. Ama diğer yandan Yeşilçam'ın o daha popülist ticari damarını meşrulaştırdığı, hatta zaman zaman aşırı milliyetçi veya tarihi farklı yorumlayan yaklaşımlara kapı araladığı için eleştiriliyor.
Refik'in kendisi de bu doğrultuda Bir Türk'e Gönül Verdim gibi filmler çekiyor. Bu tartışma aslında sanatın evrenselliğiyle yerelliği, ticari kaygılarla sanatsal iddia arasındaki o bitmeyen gerilimi yansıtması açısından önemli.
Peki bu ulusal sinema fikri zamanla daha İslami referansları öne çıkaran bir milli sinema anlayışına mı dönüşüyor? Yücel Çakmaklı gibi yönetmenler bu akımın temsilcileri mi oluyor?
Aynen öyle. Tam olarak öyle bir dönüşüm yaşanıyor diyebiliriz. Özellikle yetmişlerden itibaren Yücel Çakmaklı'nın başını çektiği ve daha sonra Mesut Uçakan gibi isimlerin devam ettirdiği milli sinema akımı, Refik'in ulusalcı tezlerini daha belirgin bir İslami ve muhafazakar perspektifle yeniden yorumluyor.
Örnek filmler var mı?
Var tabii. Şule Yüksel Şenler'in romanından uyarlanan Birleşen Yollar bin dokuz yüz yetmiş, bu akımın ilk ve en bilinen örneği. Daha sonra Necip Fazıl Kısakürek'in eserinden uyarlanan Reis Bey bin dokuz yüz seksen sekiz gibi filmler de bu çizgide. Bu durum Türkiye'deki siyasi ve kültürel iklimdeki değişimlerin sinemaya ne kadar doğrudan yansıdığını gösteren çok çarpıcı bir örnek aslında. Farklı ideolojiler farklı sinema anlayışlarını beraberinde getiriyor.
Ve bu dönemi, yani altmışları yetmişleri konuşurken adı mutlaka anılması gereken bir isim var. Yılmaz Güney. Çirkin Kral. Sadece bir oyuncu değil, çok daha fazlası. Bir yönetmen, senarist, siyasi bir figür, gerçek bir fenomen.
Tartışmasız. Türk sinemasının en önemli, en etkili ve evet en tartışmalı figürlerinden biri Yılmaz Güney. Yolculuğu başlı başına bir film gibi zaten.
Nasıl bir yolculuk bu?
Önce macera ve aksiyon filmlerinin aranan yıldızı, o anti kahraman tiplemesiyle müthiş popüler oluyor. Sonra özellikle bin dokuz yüz yetmiş yapımı Umut filmiyle büyük bir dönüşüm başlıyor.
Umut neden bu kadar önemli?
Çünkü Umut, atıyla geçimini sağlamaya çalışan yoksul bir faytoncunun Cabbar'ın çaresizliğini anlatan son derece gerçekçi, neredeyse belgesel tadında, hatta otobiyografik öğeler de taşıyan bir başyapıt. Güney, bu filmle birlikte artık sadece bir oyuncu değil, toplumsal sorunlara duyarlı, politik bir sinemacı kimliğini de kazanıyor. Yeni gerçekçilik akımının Türkiye'deki en önemli örneği sayılır.
Ve hayatı da sanatından hiç ayrı düşmüyor. Sık sık hapse giriyor, siyasi görüşleri nedeniyle baskı görüyor. Ama işin en inanılmaz yanı, hapisteyken bile Türk sinemasının en önemli filmlerinden bazılarının senaryolarını yazması, hatta bir şekilde yönetmesi.
Evet, bu gerçekten inanılmaz.
Sürü, Düşman ve tabii ki Cannes Film Festivali'nde Altın Palmiye kazanan Yol.
Hapisteyken bunlar nasıl mümkün oluyor?
Bu sinema tarihinde eşine az rastlanan bir durum hakikaten. Güney, hapishanede yazdığı çok detaylı senaryoları, çekim notlarını dışarıdaki güvendiği yönetmen arkadaşlarına ulaştırıyor. Zeki Ökten'e, Sürü Düşman ve Şerif Gören'e Yol.
Onlar da çekiyor.
Onlar da Güney'in vizyonuna son derece sadık kalarak bu filmleri çekiyorlar. Özellikle Yol'un yapım süreci çok maceralı. Güney, İmralı'daki açık cezaevinden firar edip yurt dışına çıktıktan sonra filmin kurgusunu bizzat İsviçre'de yapıyor. Bu filmler sadece Türkiye'de değil, uluslararası alanda da çok büyük ses getiriyor.
Peki, Güney'in sinemasının temel derdine, önemi nereden geliyor?
Önemi, sosyalist dünya görüşünü, yani feodal yapıya, sömürüye, eşitsizliğe, özellikle de Kürt sorununa yönelik eleştirilerini çok güçlü, çok sarsıcı bir sinema diliyle birleştirmesinde yatıyor. Türkiye'de gerçek anlamda politik sinemanın kurucusu, öncüsü diyebiliriz onun için.
Mirası da kalıcı olmuş anlaşılan.
Kesinlikle. Kendisinden sonra gelen birçok yönetmeni Erdem Kral, Zeki Ökten, Şerif Gören kuşağını derinden etkiliyor. Aynı zamanda sistem eleştirisi o kadar güçlü ki ölümünden yıllar sonra bile hakkında sürekli tartışmalar yapılıyor. Karalama kampanyaları bile düzenleniyor. Bu bile onun ne kadar önemli ve rahatsız edici bir figür olduğunun kanıtı. Sizin için Güney'in hikayesi belki de en çok sanatın her türlü baskıya, engele rağmen nasıl bir ifade ve direniş alanı olabileceğini göstermesi açısından çok düşündürücü olabilir.
Bu arada Sinematek Derneği'nin rolünden de bahsetmek gerek belki.
Evet, evet, çok iyi hatırlattınız. Türk Sinematek Derneği'nin özellikle bin dokuz yüz altmış beşte Onat Kutlar gibi isimlerin öncülüğünde kurulması çok önemli. Sinematek, dünya sinemasının başyapıtlarını Türk seyircisiyle buluşturarak, sinema üzerine bir tartışma ve düşünce ortamı yaratarak hem Yılmaz Güney gibi yönetmenlerin yetişmesinde hem de genel olarak sanatsal sinemanın Türkiye'de kök salmasında, değerinin anlaşılmasında kritik bir rol oynamıştır, unutmamak lazım.
Peki, gelelim bin dokuz yüz seksen darbesi sonrasına. Yine büyük bir kırılma anı. Yeşilçam'ın o bildiğimiz yapım sistemi çöküyor, televizyon çok güçlü bir rakip olarak ortaya çıkıyor. Bu, ilk bakışta sinema için pek de parlak olmayan ortamdan yeni ve farklı sesler nasıl çıkabildi?
seksenler gerçekten de Türk sineması için tam bir altüst oluş dönemi. Çok kaotik başlıyor. Önce sinema salonlarını belki dolduran ama sinemanın sanatsal itibarına büyük zarar veren bir seks filmleri furyası yaşanıyor. Korkunç bir dönem o açıdan.
Evet, o dönem çok konuşulur.
Ardından özellikle büyük şehirlere göç etmiş, kenar mahallelerde yaşayan kesimlerin duygularına tercüman olan arabesk filmler patlıyor.
Orhan Gencebay, Ferdi Tayfur gibi isimlerin başrollerini oynadığı filmler bunlar. Toplumsal bir yaraya parmak bassalar da genellikle tekrara düşen şematik yapımlardı.
Ama bu biraz karamsar görünen tablonun içinden yine de özgün yönetmenler çıkmayı başarıyor değil mi? Özellikle seksenlerin ikinci yarısından itibaren farklı bir damar belirginleşiyor.
Evet, tam da bu karmaşanın, bu çöküşün içinden kendi kişisel sinema dillerini oluşturan, kendi dertlerini anlatan yönetmenler yükselmeye başlıyor. İşte bunlara sinema literatüründe autör yönetmen diyoruz. Yani filmlerine kendi özgün imzalarını atan, belirgin bir üslupları ve temaları olan yönetmenler.
Kimler mesela?
Mesela Ömer Kavur, Anayurt Oteli bin dokuz yüz seksen altı gibi filmleriyle bireyin yalnızlığını, iletişimsizliğini, o kasaba sıkıntısını, zaman kavramını müthiş bir atmosfer yaratarak anlatıyor. Başyapıt niteliğinde filmler.
Evet, Anayurt Oteli çok etkileyicidir.
Sonra Zeki Demirkubuz var. doksanlardan itibaren Masumiyet bin dokuz yüz doksan yedi, Kader iki bin altı gibi filmleriyle daha karanlık temalara, suç, tutku, saplantı, varoluşsal çıkmazlar gibi konulara odaklanan çok cesur ve kişisel bir sinema yaratıyor.
Ve tabii ki Nuri Bilge Ceylan.
Ve tabii ki Nuri Bilge Ceylan, Kasaba bin dokuz yüz doksan sekiz ile başlayıp Uzak, iki bin iki, İklimler, iki bin altı ve sonrasındaki filmleriyle hem Türkiye'de hem de Cannes başta olmak üzere uluslararası alanda çok büyük başarı kazanan, kendine özgü görsel dili, minimalist anlatımı, karakterlerinin iç dünyasına yaptığı derin yolculuklar ve felsefi sorgulamalarıyla öne çıkan çağdaş sinemamızın en önemli ismi belki de.
Yani bir tarafta bu daha kişisel, sanatsal ağırlıklı, festival odaklı otör sineması gelişirken, diğer tarafta daha geniş kitlelere ulaşan, gişe yapan popüler filmler de yapılıyor. Bir ayrışma mı var? Mesela Yavuz Turgul'un Eşkıya bin dokuz yüz doksan altı filmi o dönem gişe rekorları kırmıştı.
Tam olarak böyle bir ikili yapıdan, hatta belki bir ayrışmadan söz edebiliriz. Yavuz Turgul zaten Muhsin Bey bin dokuz yüz seksen altı gibi daha önceki filmleriyle de çok sevilen, sayılan bir yönetmendi. Ama Eşkıya hem o nostaljik damarı yakalaması hem de güncel toplumsal sorunlara, yozlaşmaya dokunmasıyla inanılmaz bir seyirci kitlesiyle bağ kurdu ve Türk sinemasının seyirciyle yeniden barışmasında önemli bir rol oynadı.
Popüler sinemada nitelikli olabilir dedi yani.
Kesinlikle. Turgul'un başarısı bunu gösterdi. Onun açtığı yoldan giden veya kendi popüler formüllerini bulan başka yönetmenler de çıktı tabii. Sinan Çetin, Mustafa Altıoklar gibi isimler de o dönem ticari başarıyı yakalayan, çok izlenen filmlere imza attılar. Komedi filmleri de patlama yaptı, Vizontele, Gora gibi.
Bir de yurt dışında yaşayan ve orada başarı kazanan yönetmenlerimiz var.
Evet, o da önemli bir damar. Özellikle göçmenlik, kimlik, iki kültür arasında kalma gibi temaları işleyen Ferzan Özpetek ve Fatih Akın gibi yönetmenler hem Avrupa'da hem Türkiye'de ilgi gören filmler yaptılar ve uluslararası alanda tanındılar.
Kadın yönetmenlerin de bu dönemde seslerini daha güçlü duyurduklarını görüyoruz sanki.
Evet, bu çok sevindirici ve önemli bir gelişme. seksenler ve özellikle doksanlar kadın yönetmenlerin daha görünür olduğu yıllar. Ee, Yeşim Ustaoğlu mesela Güneşe Yolculuk bin dokuz yüz doksan dokuzla Kürt sorununa çok içeriden insani bir bakış sunarken daha sonra Pandora'nın Kutusu iki bin sekizle aile içi ilişkiler, kuşak çatışması, hafıza gibi evrensel temalara ustalıkla eğildi.
Handan İpekçi.
Handan İpekçi, Büyük Adam Küçük Aşk iki bin bir filminde yine Kürt meselesini ama bu kez emekli katı bir yargıç ile küçük bir Kürt kızının ilişkisi üzerinden oldukça hassas ve dokunaklı bir dille ele aldı. Bu yönetmenler ve daha birçok kadın yönetmen genellikle erkek egemen bakış açısının dışına çıkarak toplumsal meselelere, kadın deneyimlerine farklı ve çok değerli perspektifler getirdiler. Bu çeşitlilik içinde sizin kendi izleme deneyimlerinizde özellikle etkilendiğiniz, bağ kurduğunuz bir akım ya da yönetmen oldu mu acaba bu dönemden?
Gerçekten de seksenler ve doksanlar ilk bakışta o Yeşilçam sonrası boşluk gibi görünse de aslında çok daha zengin, çok daha çeşitli bir sinema ortamı sunuyor. Peki iki binli yıllara geldiğimizde bu çeşitlilik nasıl bir şekil alıyor? Hem popüler hem de sanatsal sinemada neler öne çıkıyor?
iki binler, bu bahsettiğimiz ikili yapının belki daha da belirginleştiği ama aynı zamanda yeni tür denemelerinin, farklı anlatım biçimlerinin de kendine yer bulduğu bir dönem. Bir yanda Çağan Irmak faktörü var. Babam ve Oğlum iki bin beş gibi filmleriyle, melodramatik yapısıyla milyonları sinema salonlarına çekti.
Evet, büyük bir fenomendi o film.
Toplumsal hafızadaki bazı duygusal kodlara, aileye, geçmişe dokunarak büyük bir popülerlik yakaladı. Diğer yandaysa Nuri Bilge Ceylan, Zeki Demirkubuz gibi ustalar uluslararası festivallerden ödüllerle dönmeye, kendi özgün sinemalarını yapmaya devam ettiler ve kendi sadık, kemikleşmiş izleyici kitlelerini oluşturdular.
Peki politik sinema o damar iki binlerde tamamen kurudu mu yoksa form mu değiştirdi?
Hayır, kurumadı ama belki yetmişlerdeki gibi doğrudan ajitatif, slogan atan bir dil yerine daha dolaylı, daha metaforik veya mizahla karışık anlatımları tercih etti diyebiliriz.
Örneğin Ömer Uğur'un yönettiği Eve Dönüş iki bin altı veya Sırrı Süreyya Önder'in hem yazıp hem yönettiği Beynelmillel iki bin altı gibi filmler.
Evet, ikisi de on iki Eylül'ü anlatıyordu farklı şekillerde.
Aynen. on iki Eylül darbesi ve sonrasıyla mizah ve dramı iç içe geçirerek hesaplaşıyorlardı. Özcan Alper'in Sonbahar iki bin sekiz filmi çok önemliydi. Uzun yıllar hapis yattıktan sonra Karadeniz'deki köyüne dönen eski bir devrimcinin hikayesi üzerinden hem o politik geçmişle yüzleşmeyi hem de insanın doğayla kurduğu ilişkiyi çok şiirsel bir dille sorguluyordu.
Başka örnekler?
Reis, Çelik gibi yönetmenler de toplumsal sorunlara, özellikle kadın hikayelerine odaklanan çalışmalarını sürdürdüler. Popüler sinemada ise Serdar Akar'ın yönettiği Kurtlar Vadisi, Irak iki bin altı gibi milliyetçi duyguları okşayan, aksiyon dozu yüksek ve muazzam gişe başarısı kazanan filmler de bu dönemin bir başka yüzünü oluşturdu. Belgesel sinemada unutulmamalı, kısıtlı olanaklara rağmen Suha Arın gibi öncülerin izinden giden yeni kuşak belgeselciler önemli işler üretmeye devam ettiler.
Peki, bin dokuz yüz altmışlardan günümüze uzanan bu uzun ve gerçekten de inişli çıkışlı, bazen sancılı yolculuğa baktığımızda Türk sineması hakkında genel olarak ne söyleyebiliriz? Bütün bu konuştuklarımız ne anlama geliyor sonuçta?
Şunu çok net görüyoruz bence. Türkiye'nin siyasi ve toplumsal tarihi ne kadar çalkantılı, ne kadar türbülanslıysa, sineması da o kadar dinamik, o kadar arayış içinde, o kadar tepkisel olmuş. Darbeler, ekonomik krizler, büyük toplumsal dönüşümler, göç dalgaları, bunların hepsi doğrudan sinemaya yansımış.
Ama sadece bir ayna olmamış.
Kesinlikle sinema sadece pasif bir ayna görevi görmemiş, aynı zamanda bu çalkantılara yaratıcı cevaplar üretmiş, yeni diller aramış, toplumsal gerçekçilikten ulusal sinema tartışmalarına, Yılmaz Güney'in o devrimci politik çıkışından, otör yönetmenlerin kişisel, içsel dünyalarına, gişe rekorları kıran popüler filmlerden, kadınların ve azınlıkların sesini duyuran bağımsız yapımlara kadar çok geniş, çok renkli bir yelpaze var karşımızda.
Sürekli bir kimlik arayışı, bir değişimle baş etme çabası ve ülkenin kendi çalkantılı tarihiyle bir tür hesaplaşma hali var sanki bu sinemanın D N A'sında.
Aynen öyle. Türk sineması nedir sorusunun cevabı hiçbir zaman sabit kalmamış, sürekli yeniden tanımlanmış, sürekli tartışılmış. Bu sinema bir yandan kendi yerel dertleriyle, politik meseleleriyle, toplumsal yaralarıyla boğuşurken, diğer yandan evrensel insani durumlara, aşka, ölüme, yalnızlığa, estetik arayışlara da yönelebilmiş. İşte bu ikisi arasındaki gerilim, bu denge arayışı belki de Türk sinemasının en belirleyici ve en ilginç özelliklerinden biri.
O zaman dinleyicilerimize üzerinde düşünecekleri, belki de biraz da kafa yoracakları bir son soruyla veda edelim.
Böylesine yoğun bir siyasi geçmişin mirası ve bu kadar zengin, çeşitli bir sanatsal deneyimin ardından Türk sineması sizce günümüzün küresel kültürel akımları, dijitalleşme, platformlar ve tabii ki devam eden yerel, toplumsal siyasi baskılar karşısında nasıl bir yöne doğru evrilebilir? Gelecekte bizi nasıl hikayeler, nasıl sinemasal deneyimler bekliyor olabilir?
Güzel bir soru.
Bizi dinlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere, hoşça kalın.
Hoşçakalın.